Hayır.
Tamam. O işini yapıyor beyefendi, o işini yapıyor.
Hayır, çekemez.
Gazetecilere sal. Neden gazetecilerin üstüne yürüyorsunuz?
Alkollüydün, kaçtın. Alkollüydün, ben seni kovalıyoruz.
Sen bu vatanın insanı değilsin.
Ha?
Neden polisten kaçtınız?
Al lan arabayı. Uzak dur. elli santim uzak dur.
Ne elli santimi?
Bak ararım herkesi.
Sen talimat veremezsin.
Herkesi ben
Tamam ara, kimi
İşine bak ya.
de ararım.
arıyorsan ara. Tamam ara, hadi ara.
Ben de herkesi ararım.
Sen talimat veremezsin ya.
Hadi ara.
Hayır ya.
Hadi ara kimi arıyorsan.
Niye yoldan geçiyorsun kardeşim sen ya? Beni rencide edemezsiniz.